Hepimiz bir evliyaya bağlıyız bakın. Allah'ın aşıklarına, sadıklarına, kamillerine bağlıyız. Hepimiz oraya bağlıyız. O bağı sağlamlaştıracağız. O bağlarda biraz sarsıntılar oldu. O bağlarda biraz gevşeklikler oldu. Bundan sonra o bağları sımsıkı tutacağız. Hani Cenab-ı Peygamber Efendimizin buyurduğu gibi, ey ümmetim, ey sahabem, ben size iki şey bırakıyorum. Bir Allah'ın ipi, Allah'ın Kur'an'ı. Allah'ın ipine sımsıkı sarılın böyle. İki, benim sünneti seniyem. O sünneti seniyede sımsıkı sarılın. Siz Allah'ın ipine sarıldığınız müddetçe, siz sünneti seniyeye sarıldığınız müddetçe korkmayın, korkmayın. Kimse size hükmedemez. Onun için bugün Allah'ın ipini bıraktık. Bugün sünnet seniye yaşanmıyor. Bir çocuklarımızın, şimdi çocuklarımız evde belki televizyonlar açtılar. Onlara anlatamıyoruz şu hali. Onların analarına babalarına anlatamıyoruz bu hali. Şu dergah sevgisini, Allah sevgisini, Resulullah sevgisini, din, iman, Kur'an, İslam sevgisini anlatamıyoruz onlara.